Çekil oğlum ya. Çekil. Ya baba bak şuna ya. Yemek mi istiyor, su mu istiyor, dayak mı istiyor? Ver sussun ya. Kafam zonkluyor zaten.
Tunç yeter!
Ya ne var ne? Ne yeter ne?
Sen kimsin lan? Kimsin sen?
Bak nutuk çekeceksen hiç dinleyecek kafada değilim baba. Yeterse yeter, ne yapalım?
Kimsin lan sen?
Vur bir tane daha. Vur hadi vur! Vur!
Kimsin lan sen?
Vur lan!
Kimsin sen? Kimsin? Ne zaman böyle oldun lan? Ne zaman? Ne zaman böyle oldun? Lan gerizekalı. Ben ne yaptım lan sana? Ne yaptım lan ben sana? Ömrümü verdim lan. Ömrümü verdim sana. Kalk kalk. Kalk ulan. Kalk. Gel buraya. Buraya gel. Al bunu, beni vur lan. Vur beni artık. Gebereyim ulan. Ne istiyorsun benden? Ne istiyorsun benden? Ya sen beni öldüreceksin ya ben seni. Böyle mi olalım lan? Böyle mi olalım? Böyle mi olalım? Ha?
Bulut geçti, gözyaşları kaldı çimende. Gül rengi şarap içilmez mi böyle günde? Seher yeli eser yırtar eteğini gülün. Güle baktıkça çırpınır yüreği bülbülün.